Bizim medar iftarı, erkeklerimiz geleceğin tosunları. Paslı gel bakayım Paslı. Paslı gel bakayım. Gel. Gel gülüm. Aferin Paslı'ma. Gel bakayım. Gel Paslım gel. Ne oldu Rüzgar? Paslı gel bakayım. Gel Paslım gel gel gel. Gel Paslı, Paslı. Paslı. Paslı Paslı. Gel bakayım. Hiç umursamıyor. Ağır abi. Ağır abi. Gel bakayım. Gel.